Herkese merhaba, ben Emrah Çelik. Yine bir konu, yine bir video. Bu aracımız Skoda. Çeki demiri takılıyor. Çeki demiri için tampon söküldü. Tampon demiri çıktı. Özellikle bu arabanın boyası tampon demiriyle beraber yapılmış. Astarlaması, boyası. Tabii tampon demiri çıktığı için şasenin kafa kısımlarında açık saç kaldı. Biz paslanmasın diye bu yerleri boyuyoruz. Çünkü ileride korozyon oradan başlayacak, kanser gibi yayılacak. O yüzden biz boyuyoruz. Her araç için renk bulunduramayacağımız için siyah zaten görünmeyecek. Önemli olan da paslanmaması. Buna dikkat ediyoruz. Boyadık. Şimdi tampon demiri montajı yapıldı. Elektrik tesisatı montajı yapılacak. Ondan sonra da aracımız liften inecek ve müşterimizi göndereceğiz. Dikkat edilmesi gereken şeyler var. Sıktığınız vidaların torkları çok önemli. Çünkü arkada yaklaşık 1-1,5 tonluk bir yük sürekli ileri geri bir harekette bulunacak. Yeterince torklu sıkmazsanız cıvataları gevşeme yapıyor ki bu bizim de başımıza geldi bu arada. Gevşeme yaptı. O yüzden torklara çok dikkat etmek gerekiyor çeki demirinde. Elektrik tesisatı kesinlikle lehimli montaj yapılmalı. Ki bazen görüyorum adam çeki demirini taktırmış. Lambanın biri yanmıyor, biri yanıyor, stop yanmıyor, sinyal yanmıyor. Bir tesisatı açıyoruz, lehim yok. Oksitlenmeden dolayı da temassızlık yapıyor. O yüzden lehim konusu önemli. Tabii tampon sökerken yeni tip araçlarda sorun olmuyor ama eski tip araçlarda dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Türkiye'de çoğu aracın ufak tefek darbeleri mevcut. Genelde hep yapıştırma ya da plastik kaynak, akıllı vidayla tampon tutturuyoruz biz Türkiye'de. O yüzden de sökerken çok dikkat etmek gerekiyor. Genelde tırnakları eski tip araçların kırık çıkıyor. Onu da müşteriyi bilgilendiriyoruz o konuda. Torklamaya çok dikkat edeceksiniz. Araca uygun çeki demiri olacak. Kesinlikle kablolama lehimli olacak. Söktüğünüz parçaları sökerken ve takarken dikkat edeceksiniz. Onun haricinde çeki demirinde büyük problemler yaşanmaz. Yine başka bir videoda görüşmek üzere.